Hi, are you ready for the Olympiad book? Yes! Let's get started. Page 176. Sayfa 176 ve çözmeye başlıyoruz. Bu kısmı yapıştırma yapacaksınız kitabın arkasından. Orayı ben boş bırakıyorum. Siz yaparsınız. Haydi altını beraber yapalım. Büyütelim. Yes, great. Complete the dialogues and write the words. Diyalogları tamamla ve kelimeleri yaz. Yazacağımız kelimeleri burada vermiş. İlk örneğe bakalım. Are there four dolphins? 4 tane yunus balığı mı var? Biliyorsunuz soru sorarken are there, var mı derken birden fazla şey varsa bu şekilde soruyorduk. Yes, there are four dolphins. Evet, 4 tane yunus balığı var dedi ve buradan there silindi, artık onu kullandık. 2. Is the whale red? Balina kırmızı mı diye sordu burada. Yes ile cevap vereceğiz. Yes is. Yani buraya ne gelecek? Hemen yazıyorum. It. Yes, it is. Evet, o öyle. Burada it, the whale, yani balinanın yerine kullanıldı. Cansız varlıklar ve hayvanlar için it kullanıyorduk. Burada balina hayvan olduğu için kısaca it dedik. Hadi bunu da buradan silelim. Kullandık. Diğerine baktık. 3. Are there five bears? Ne dedi burada? 5 tane ayı mı var? 5 tane ayı var mı? Diye sordu. Cevaba bakalım. Bla bla bla. There is one bear. Bir tane ayı var diyor. Bu demek oluyor ki 5 tane ayı yok. O zaman buraya ne yazmam gerekiyor? No. Hayır dedik. No, hayır. 5 tane ayı değil, bir tane ayı var demiş olduk. Şuradan da no silindi.
4. How many sharks are there? Kaç tane köpek balığı var? There are 5 sharks. 5 tane köpek balığı var. Nerede? The sea. Denizde. Denizin içinde diyeceğiz demek ki buraya. O zaman bu boşluğuma da in yazdım. İçinde demekti in. Hatırlıyoruz. Buradan in'i de hemen sildik. 5. Do you like pigeons? Güvercinleri sever misin? Bakın neyle sorarsak onunla cevaplarız diyorum hep. Do ile sorduğum zaman o şekilde cevaplayacağız demek ki. Yes, I do. Yes dediği için olumlu cevap. O zaman hemen yazalım. Do. Ve de yukarıdan sildik. 6. Can a ladybird fly? Bir uğur böceği uçabilir mi? Yine can'le sor. Bu sefer de demek ki can ya da can't'la cevaplayacağız. Neyle sorarsak onunla cevaplarız. Yes diyor burada. Yes. Olumlu cevap. It can derim o zaman. Yes, it can. Buradan can'i sildik. 7. How blah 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 frogs are there? There are 6 frogs in the forest. Ormanda 6 tane kurbağa var. How dediğine göre burada da sayı söylediğine göre demek ki sayısını sordu. Buraya ne diyorum o zaman? Many. How many frogs are there? Kaç tane kurbağa var? Diye sormuş olduk. This page is finished. Now page 177. Listen and match the pictures. Dinle ve resimleri eşleştir diyor. Dinlemeden de yapabiliriz. O yüzden şimdi yapacağız. Örneğimize bakalım. Bakın burada sevdiğini ve sevmediğini ifade eden bazı semboller var. Ve içinde de hayvanlar var. Sevip sevmediğimizi gösteriyor zaten yukarıda. Bunlarla ilgili de cümlelerimiz var. Eşleştirme yapacağız. İlk örneğimize bakalım. Arılar var ve burada onları sevdiğine dair bir sembol var. Eşleştirdiği cümle I like bees. Arıları severim diyor. Gayet basit. Biz buradan devam edelim kelebeklerden. Bakalım kelebekleri seviyor mu? Yes. O zaman uygun cümleyi bulalım buradan. Kelebek ne demekti? Butterfly. Yes. I like butterflies. Diyeceğiz o zaman, eşleştirmemizi yapalım.
Okay. Diğerine baktık. Kurbağaları görüyoruz burada ama bunları sevmiyor. Kurbağa ne demekti? Önce onu hatırlayalım. Frog. Yes. Sevmediğine göre de I don't like frogs diyecek. Hemen eşleştirelim. Alright. Burada Yunus balıklarını görüyoruz. Yunus balığı ne demekti? Yes. Dolphin. Seviyor mu? Yes. O zaman bakıyoruz buradan. I like dolphins. Yunus balıklarını severim dedi. Eşleştirmemizi yapalım. Okay. Burada güvercinler var. Güvercin pigeon demekti. Pigeon da sevmiyor. Bakalım nerede var bu cümlemiz? Here. I don't like pigeons. Güvercinleri sevmem. Don't like sevmemek, hoşlanmamak demekti. Buradan da bunu eşleştirdik. Burada neler var? Filler. Filleri seviyor. Fil ne demekti peki? Elephant. Yes. I like elephants diyecek. O nerede? Here. I like elephants. Şimdi iki tane aslan var burada. Bunları seviyor muymuş? No. Aslan lion demekti. Aslanları sevmiyorum cümlesi de right here. I don't like lions. Okay, here there are snakes. Yılanlar var burada. Bunları da sevmiyor. Bakalım nerede yazıyor yılanları sevmiyorum cümlesi. I don't like snakes. Burada onu da görüyoruz. Diğer cümleye bakalım. İki tane rabbit yani tavşan sevmiyor. Tavşanları sevmem cümlesini buluyoruz. I don't like rabbits. Evet, burada balinalar var. Bunları da sevmiyor. O zaman balinanın İngilizcesini düşünelim önce. Whale. Nerede bu cümlemiz? I don't like whales. Balinaları sevmem. Uğur böcekleri seviyormuş. Uğur böceği neydi? Ladybird. O zaman I like ladybirds dedik.
Evet, ayılarla devam ediyoruz. Ayıları seviyor. Ayı bear demekti. Şuradan getirdik. I like bears. Ayıları severim demiş olduk. Burada kaplumbağalar var. Kaplumbağa, turtle ve onları seviyor. Buna göre cümlemiz hemen şurada. I like turtles. Kaplumbağaları severim. Burada da kaplanlar var. Kaplanları da seviyor. Kaplan ne demekti? Tiger. O zaman ne diyecek? I like tigers. Kaplanları severim. Page 179. Find the words and color diyor. Buradaki kelimeleri buradan bulup boyayacaksınız. Bunu siz yapabilirsiniz. Ben burayı geçiyorum. Biz aşağısını yapalım. Yes, it's alright. Great. Answer the questions and write. Soruları cevaplayın ve yazın. İlk önce buradan başlıyoruz. What is this? Bu nedir? Ne demekti what, değil mi? Bu nedir diyor. O bir arıdır diyeceğiz. Bakın çok basit. O cansız ve hayvanlar için ne kullanıyordu? It. Sonra bir yardımcı fiilim vardı. It için is kullanıyordum. It is. Şimdi onun ne olduğunu söylüyorum. O bir a bee, arıdır. Ne oldu cümlem? It is a bee. O bir arıdır. Okay. How many pigeons are there? Kaç tane güvercin vardır? Kaç tane diyecekmişiz? 15. Are there diyor. Ne yapıyoruz biz bunu cevap verirken? Birden de fazla olduğu için şu son ikisini yine ters çeviriyoruz. Cümlenin en başını o şekilde başlayacağım. Are there? There are. Şimdi sayısını yazacağız. 15. Peki 15 tane olan şey neydi? Güvercinler yani pigeons. There are 15 pigeons. 15 tane güvercin vardır.
What color are frogs? Kurbağaların neyini soruyor? Color, renk. Kurbağalar ne renktir? Dedi. Ne renktir? Biliyoruz zaten. Hemen yazalım. Kurbağalar yerine ne yazabiliyorduk? Onlar anlamına gelen kelimemiz they. They are green. Onlar yeşildir demiş olduk. Okay. Diğer sorumuza geçtik. Can a bear jump high? Bir ayı yükseğe zıplayabilir mi diye sormuş. Bakın can ile sordu. Demek ki can ya da can't ile cevap vereceğim. Zıplayabilir mi? Hayır. O zaman hayır demekle başlayalım. No. Ayı yerine ne kullanıyorum? It. No dediğim için, zıplayamadığı için can değil, olumsuz hali can't. No, it can't. Can't ya da can't diye okuyabiliyoruz bunu. Hayır, o yani ayı yapamaz bunu, zıplayamaz dedik. Diğer soru. Can a dolphin swim very well? Bir yunus balığı çok iyi yüzebilir mi? Balık. <laughs> Tabii ki yüzebilir. Dikkat ediyoruz neyle sorduğuna. Can. Cevabım olumlu olacak. Evet, yüzebilir diyeceğim. Evet diyelim. Yes. Dolphin yerine it ve olumlu olduğu için yapabilir dediğimiz için can. Yes, it can. Evet, o yapabilir, yüzebilir. Can a shark fly very well? Bir köpek balığı çok iyi uçabilir mi? Fly uçmak demekti. Uçabilir mi köpek balığı? No. No. Köpek balığı yerine it. Yapamaz diyeceğim için can't. No, it can't. Hayır, o yapamaz, uçamaz dedik. How many whales are there? Kaç tane balina vardır? Var. 20 tane diyeceğim. Yine ne yaptık hemen? Şu are there ters çevirdik cümleye, öyle başlayacağız. Bu ipucunu da unutmayın. Çok yardımcı olacak. There are 20 neydi? 20. There are 20 whales. Yani 20 tane balina var dedik. Okay. What is this? Böyle bir soru zaten yapmıştık. En basit sorulardan biri. Bu nedir? Bu ne? Bu bir yunus balığı. O zaman cevap verelim. Nasıl başlıyorduk? It is a dolphin. Bu bir yunus balığıdır dedik. Yeah, finish. Okay, now page 182. Answer the questions and match. Soruları cevaplayın ve eşleştirin. Alright. İlkine örnek yapmış. Can a seahorse swim? Bir deniz atı yüzebilir mi? Yes, it can. Evet, o yapabilir, yüzebilir. Okay, biz şimdi ikinciyi yapıyoruz. Can you ride a bike? You, yani sen. Sen bisiklet sürebilir misin? Dikkat dikkat. Can'le sordu. Can ya da can't'la cevap verebilirim bu soruya. Buna dikkat ediyoruz. İkinci ipucu sen yapabilir misin dediği için ben yapabilirim ya da ben yapamam diyeceğim. Ne oluyordu? You ile soru varsa cevapta I ile cevaplıyorduk. Sen yapabilir misin? Ben yapabilirim. O zaman buradan en uygununu bulalım. Yes, I can. Evet, ben yapabilirim, bisiklet sürebilirim demiş olduk. Diğerine bakalım. Bu da can'le başlıyor. Can a whale fly? Bir balina uçabilir mi? Buna vereceğimiz cevap çok belli değil mi? <laughs> Neyle başlayacağız? Uçamadığı için. No, it can't. Bu nerede var? Here. Hayır, o yapamaz, uçamaz demiş oluyoruz burada da. Diğerine baktık. Yine can'le başlıyor. Can Elif jump high? Elif'in bir kız mı erkek mi ismi olduğuna dikkat ediyoruz. Kız olduğu için cevabımız da ne olacak? She kelimesi olacak. Hatırladık mı she?
Evet, kızlar için kullanılıyordu değil mi? Evet, bakalım şimdi cevaplarımızdan en uygununa. Yes, she can. Bakın hep can'le sorduklarımızı can ya da can't'la cevapladık. Bunlara dikkat ediyoruz. Şimdi bambaşka bir soru çeşitimize geldik. Do you like bears? Sen ayıları sever misin? Bu sefer do ile sormuş. Demek ki cevabım do ya da don't olacak. Ama burada olumlu olduğunu gösteren bir işaret var. Demek ki cevabım do olacak. Neye dikkat ediyorum de you ile sormuş. Ne yapıyorduk? You ile sorduğunda I ile cevap veriyorduk. Sen, ben. Buna göre şıklarımıza bakalım. Do you like bears? Yes, I do olacak. Evet, ben severim. Do, do. Dikkat ettik mi? Neyle sorarsak onunla cevaplarız. Great. Is it a dolphin? O bir yunus balığı mı? Bu sefer neyle cevaplayacağız? Is ya da isn't'la değil mi? Neyle başladı çünkü? Is'le. Bakalım. Yes, it is ya da no, it isn't olacak cevabım. Tam karşısında no, it isn't var zaten. Hayır, o öyle değil. O bir yunus balığı değil demiş olduk. Diğer soruya geçiyoruz. Can Kayra run fast? Dikkat ettik, can'le başlıyor. Kayra bir erkek ismi. Erkekler için ne diyorduk? He. Devam edelim. Kayra hızlı koşabilir mi diyor. O zaman cevabımızı bulduk mu? Tam karşısında yes, he can. Evet, o yapabilir. Hızlı koşabilir anlamında. How many bees are there? Kaç tane arı var? Burada dikkat edeceğimiz şey demek ki cevabında bir sayı olacak. Kaç tane diye sorduğuna göre. Buradaki sayıyı zaten hepimiz gördük. 15 kısaca 15 tane demiş. Do you like sharks? Neyle başlıyor? Do. Demek ki cevap do ya da don't içerecek. Burada olumsuz olduğuna göre don't olacak. Yani cevabım nerede?
En yukarıda. Do you like sharks? No, I don't. Hayır, ben sevmiyorum. Dikkat ettik, you ile sordu, I ile cevapladık. And the last question. Where is the seahorse? Where, nerede demekti. Where, nere? Buradan aklımızda kalacaktı. Deniz atı nerede? Denizde. Hemen karşısındaki cevabı da eşleştiriyoruz. It is in the sea. O denizde, denizin içinde. Alright, şimdi ünite sonu testini yapacağız. Görsele uygun ifade hangisidir? Şöyle biraz yakınlaştırayım da. Okay, görselimizde hangi hayvan var? Yunus balığı. Ne demekti? Dolphin, shark, whale. Hangisiydi? Dolphin. Shark köpek balığı, whale balina demekti. Okay, two. How many bees are there? Görsele göre sorunun cevabı hangisidir? How many kaç tane arı var diyor burada. Hadi beraber sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Alright, cevap hemen çıktı o zaman. There are 17 bees. 3. Do you like seahorses? Yandaki sorunun cevabı hangisi? Olamaz. Olamaz diyor. Hadi bakalım. Do ile sordu. Ya do ya da don't ile cevap verebiliyoruz demiştim. Yes, I do olur. No, I don't da olur. Ama can olmaz. Çünkü can'le sorması için başının can ile başlaması gerekiyordu. Okay. 4. Harfleri karışık olarak verilen deniz hayvanı hangisidir? Harflere baktık. Hemen şuraya yazalım. Hangi hayvan çıktı? Whale, yani balina. Oops. Hangisi balina buradan? C. Great.
Şurada ilk harfi eksik olan kelimeler verilmiş. Bunların ilk harfini soruyor. Easter, e-horse, swim. <laughs> Ne olacak cevap? Tabii ki S. Sister, seahorse, swim. Hadi şimdi diğer sayfaya geçelim. Page 184. Question 6. Görseli verilen ifade hangisidir? Yine bunu bir büyütelim. Okay. Görselimizde bir güvercin var. Güvercin hangisiydi? Pigeon, seagull, ladybird. Tabii ki pigeon. Seagull martı, ladybird uğur böceği demekti. 7. Konuşmaya uygun görsel hangisidir diyor. Okuyalım. How many frogs are there? There are 12 frogs. Kaç tane kurbağa var? 12 tane kurbağa var. Hangisinde 12 tane? Bakalım. B. Burada 12 frogs var. There are 12 frogs. Okay. Şöyle geçelim. Alright. Sorulardan kaç tanesine olumlu cevap verilmelidir? Great. Hadi bakalım. Can a seahorse fly? Bir deniz atı uçabilir mi? No. Buna çarpı koyalım o zaman. Can a pigeon swim? Bir güvercin yüzebilir mi? No, it can't. Buna da olmadı. Can a bear run? Bir ayı koşabilir mi? Yes, it can. Buna tik koyalım. Can a frog jump? Bir kurbağa zıplayabilir mi? Yes, it can. Can a bee fly? Bir arı uçabilir mi? Yes, it can. Can a dolphin swim? Bir yunus balığı yüzebilir mi? Yes, it can. Can a shark walk? Bir köpek balığı yürüyebilir mi? No, it can't. Can a whale fly? Bir balina uçabilir mi? No, it can't. Haydi sayalım o zaman. 1, 2, 3, 4. Alright.
Okay. Question 9. I seagulls. Böyle de bir gülen yüz var. İfadeyi hangisiyle tamamlayamayız? Burada sevdiğini belirtiyor. Like, sevmek, hoşlanmak. Love, sevmek. Ama don't like, sevmemek, hoşlanmamak. Demek ki bununla tamamlayamam. Çünkü seviyor. Yanlış cümle tablodan çıkarılırsa tablonun görünümü nasıl olur? Hadi bakalım. Bees can fly. Arılar uçabilir. Bu doğru. Whales can fly. Balinalar uçabilir. No. Bunu şöyle bir karalayayım. Sharks can swim. Yes, they can. Köpek balıkları yüzebilir. Seahorses can swim. Deniz atları yüzebilir. Yes, they can. Evet. O zaman ne kaldı bunu sildiğimizde? Cevabımız A. Okay, finish. See you. Take care. Have a good day.